Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu? Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Neyi konuşacağız? Tevessülü konuşacağız inşallah. Mehmet, tevessül deyince kafanda ne canlanıyor?
Hocam tevessül bir insandan medet ummak, yardım istemek, ona yönelmek gibi. Tevessül konusu hocam benim kalben inandığım, iman ettiğim, hissiyatımla bakarak mantıklı bulduğum ama aklen izah edemediğim bir konu.
Aslında güzel bir karşılığını buldun diyebilirim. Sakıncalı olan bir tarafı konuşuluyor. İşte bir kuldan medet ummak gibi. Ama bence tam da bu kelimelerin karşılığı ne anlama geldiği biraz deşilirse bence doğru yerden ilerleriz gibi geliyor. Bir defa tevessül kelimesi vesile kökünden geliyor. Aslında kelime anlamı itibariyle bir şeyi bir şeye vesile kılmak demek. Dolayısıyla sen bir şeyi eğer kendine vesile yapıyorsan gerçek hedefin o vesile kıldığın şey değildir. O esas amacına ulaşmak için aslında kullandığın, yardımına müracaat ettiğin bir şey. Ben bugün tevessülü bir başka açıdan ele almak istiyorum doğrusu. Yani senin istediğin şeyi sana vermeyeceğim.
Ben şeyhlere falan gireceğiz gibi anladım ama.
Şöyle düşünüyorum. Hani Allah'ın salih kullarıyla tevessül edilir mi gibisinden böyle bir efendim genel problem var. Bu tartışmalı bir konu olarak görülüyor. Ben Allah'ın kötü kullarıyla nasıl tevessül edilebileceğini masaya yatırmak istiyorum. İyilik yanı başımızdadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennet size ayakkabılarınızın bağı kadar yakındır diyor. Cehennem de öyledir. İnsan yanı başındaki şeyi görmediği için kaybediyor. Çok basit aslında soruları yanlış cevapladığı için kaybediyor veya çok basit şeyler yaptığı için kazanıyor. Yani ne demek cennetin ayakkabımızın bağından bize daha yakın olması? Cennet o kadar aslında yakınımızda ve uğraşmadan kazanabileceğimiz bir olay ki yani burada aslında bir yanlış anlamayı düzeltme var. Yani çok yorulman lazım değil mi diye düşünüyorsun. Hayır diyor Efendimiz, öyle değil. Cennet size ayakkabınızın bağından daha yakın. Bu ne demek? Yani ben bugün bu vesile meselesini yani kötülükle bağlamak istiyorum. Mesela esas insan iyilikten korkmalı dünyada. Kötülükten değil. Kötülükten korkmamak, iyilikten korkmak. Yani sana birisi bir iyilik yapıyor. Bence telaşlanmalısın. Neden telaşlanmalısın? Çünkü yarın bir gün o iyilik sana kötü bir şekilde dönebilir. Mesela minnet olarak dönebilir. Yani sen ummazsın. Bu arkadaş bana bu iyiliği yapıyor. Belki yapıldığı zaman mutlu da olursun. Ama yıllar sonra seni öyle bir şekilde pişman eder ki dersin ki keşke o gün o iyiliğe muhatap olmasaydım. Keşke bana o gün öyle bir iyilik yapma imkanı bu adama verilmeseydi. Bugün ben bin pişmanım. Bu minnetten dolayı bin pişmanım diyebilirsin. Ama kötü insanlarla insan bence fırsatı yakalamalı.
Yani olaya başka tarafından bakma. Mesela sana bir kötülük yapılıyor. Diyelim ki gerçekten hak etmediğin halde bir adam sana geldi, zulmetti hakikaten.
Bir zulme uğradım.
Aslında senin önüne muazzam bir fırsat açılmıştır.
Sabredip cenneti kazanmak gibi mi?
Hayır, öyle değil.
Mahkemeye verip zengin olmak gibi.
<laughs> Yani sen iyilik yapıldığında, sana iyilik yapıldığında kazanamadığın bir fırsatı şu anda yakaladın, biliyor musun? O da şu, adamın birisi geldi, sana haksızlık yaptı. Sen aslında Allah'a ihlasla, sadece Allah için bir iyilik yapma şansını öylesine net, pürüzsüz bir şekilde yakaladın ki bunu iyilikte başaramazsın. Sana birisi bir iyilik yapsa, diyelim ki sen de ona büyük bir minnet duydun. Teşekkür ediyorsun. Ona nasıl karşılık vereceğini falan düşün. Burada mesela büyük bir tehlike daha var. O da gerçekten onu sana ulaştıranın o iyilik yapan adam olduğunu düşünmeye başlıyorsun. Bambaşka bir tehlike daha var. Yarın bir gün sana bu adam minnet edebilir. İkincisi, sen gerçekten sana o nimeti veren zatı görmekten mahrum olabilirsin. Gözünü boyayabilir iyilik yani. Ve seni bir insana karşı haddinden fazla şükran duygusuna itebilir. Bu çok tehlikeli bir şey. Mesela bak, iyiliğin iki kötülüğünü tespit ettik senin için. Yani aslında sana yapılan iyilik senin için iki bakımdan imtihandır. Yani sen aslında bu dünyada iyilik olması yüzünden karşılaşmıyorsun. İyilik senin için sadece öyle görünen ve bir şeyleri fark etmen gereken bir olay sadece. İyiliğin gerçek anlamı senin gerçekten bu dünyada bir şeylere kavuşman değil. Yani. Şimdi gelelim kötülüğe. Kötülük de aynı anlama sahip.
Kötülükteki ihlaslı iyilik yapabilecek fırsatı neresi hocam?
Şimdi adam geliyor haksız yere sana sövüyor, seni dövüyor, senin malına musallat oluyor. Sen bunun karşılığında ona birkaç türlü şey yapabilirsin ve eğer burada Allah'ı hatırlarsan Allah için öyle bir iyilik yapma fırsatını yakalıyorsun ki bu çok net bir iyilik. Mesela adam senden alakayı kesiyor. Çok sevdiğin bir dostun veya arkadaşın. Sen bununla alakayı devam ettiriyorsun. Mesela genel sağduyumuz ne diyor bize? Kardeşim kaçtır gidiyoruz onlara. Onlar bize hiç geliyor mu? Veya işte düğünde takı takılacaktır bir akrabaya. Onlar bizim düğünde bize ne taktı? Falan <laughs> gibisinden böyle hep muhasebeler vardır ya. Öteden beri bayağı bunu algılamakta zorlandım. Yani düşünsene. Yani zaten gittiğinde kendisinden bir şekilde fayda gördüğün bir insan var. Genelde insan ne oluyor? Hep böyle bir taşta iki kuş vurma hesabını yapıyor ve hiçbir zaman bir iyiliği sırf Allah için yapamamış oluyor. O insandan da menfaatin var. Tamam diyorsun ki hem ticaret hem ziyaret <laughs> oluyor olay. Ama sırf ziyaret olursa olay. Burası önemli bir şey.
İşte sen ticaret için değil, sırf ziyaret için yapıyorsun bu. O yüzden Hazreti Peygamber mesela güzel ahlak üçtür diyor. Üç tane örnek veriyor. Bunlar güzel ahlaktır. Nedir o? Sana vermeyene vermen, sana gelmeyene gitmen, sana zulmedeni affet. Bak üçünde de ne var? Senin bir menfaatin yok. Kazanmıyorsun. Yani ondan yana bir şey kazanmıyorsun. Diyorsun ki bu adam bana vermedi. İsteyince vermedi. Düşünsene mesela zamanında adamdan borç istedi. Adam da yani biraz zorlasa veya zorlamasa bile verebilirdi sana. Öyle düşünüyorsun. Adam eli darda değildi. Neyse bu ne oluyor? Sende bir kırgınlığa yol açıyor. Güzel. Çok güzel bir fırsat. Bunu unutma. Yarın bunu şu yönde kullan diye unutma diyor sana şeytan. Zamanla bu adamdan borç istedin ve sana vermedi.
Deftere yaz onu.
Bunu unutma. <laughs> Sen yarın, ulan senin de yarın bana bir işin düşer. O zaman görüşürüz diye unutma diyor. Allah Teala Hazreti Peygamber ne diyor? Bunu unutma. Bunu unutma. Yarın o adam sana gelir, senden bir şey isterse, borç isterse, 2 yıl evvel sen istediğinde vermemişti o adam. İşte diyor bundan daha güzel bir fırsat olamaz. O borcu ver ve sakın tabii ki bunu niçin veriyorsun? Onu utandırmak için değil. Diyorsun ki bu adam bana vermedi. İçimden de benim de bu adama vermeyesim geliyor. Ama ben sırf Allah, Hazreti Peygamber sana vermeyene ver dediği için veriyorum. Yani bu dünyada yapman gereken şey aslında sırf Allah bir şeyi emrettiği için, Allah senden bir şeyi istediği için yap. Ve bu fırsatı sana kötülük sağlıyor. İyilik değil. İyilik seni fark etmeden tuzağa çeker. Eğer uyanık olursan, eğer keskin bir bakışın, ferasetin, basiretin olursa önüne çıkan kötülüğün Allah'a yaklaşmak için çok büyük bir fırsat olduğunu anlarsın. O yüzden ben özellikle salih kullarla değil de kötü, Allah'ın kötü kullarıyla tevessül etmeyi insanlara tavsiye ediyorum. Kötü kulları değerlendirin. Sana birisi bir kötülük mü yapıyor? Affet, affet. İslam'da mesela diyelim ki senin birisi oğlunu öldürdü haksız yere. Bunun cezası nedir? Sen de onu öldür.
Normalde kısasa kısas.
Buradaki hikmete bak ki Allah burada bizzatihi o kişiye diyor ki sen bu adamı öldür. Yani cinayet işlenilen kişinin velisi, annesi, babası neyse onun eline veriyor ipi. Sen bu adamın işini bitir diye. Hakime verse, cellada verse mesleki körlük gereği acımadan hepsini doğrayacak çünkü. Ama o hayatında bir defa böylesine büyük bir an yaşıyor. Şimdi bu büyük,
Aslında Allah ona manyak bir fırsat sunuyor yani.
tabii ki bak büyük bir çelişki hem burada. Eğer yaparsa hem içinin soğuması için belki daha iyi bir intikam alma duygusunu bastıramazsa daha iyi bir şey. Ama daha büyük bir buradaki hikmet şu. O anda o kişi acıma duygusunu yaşama ihtimali daha fazla. Ve bu yaşandı mesela İran'da. Kadın dedi ki ben dedi seni affediyorum. İdam sehpasındayken. Öldürmüyorum seni. Şimdi bak bu kadının yani eline geçen bu fırsatı düşün. Adam oğlunu öldürmüş haksız yere.
Bu günümüzde yaşanan bir şey değil mi hocam?
Tabii.
Videoları var.
Tabii.
Ve kadın dedi ki son anda ben seni affediyorum. Bundan daha büyük tevessül var mı? Sana yapılmış en büyük kötülüğü affediyorsun. Sana zulmedeni affetmen, sana vermeyene vermen, sana gelmeyene gitmen. Üç tanesi. Hepsinin ortak özelliği ben kendime bir şey almak istemiyorum. Bu davranışlarımdan kendime bir menfaat devşirme hedefim yok. Sırf Allah yap dedi diye bunları yapıyorum. O yüzden kötülüğü çok iyi değerlendirmek lazım. Yani Hazreti Peygamber o yüzden diyor ki cennet sizin ayakkabınızın bağı kadar, ondan daha yakın size. Yani aslında biz bu dünyada ne gerçek anlamıyla iyilikle ne de gerçek anlamıyla kötülükle muhatap olmuyoruz. Gerçek iyilik, gerçek kötülük bu değil. Bu dünyada olanlar değil. Bunların hepsi parantez içerisinde olan bir şey. Bu hemen bana şu sureyi hatırlıyor. Ve emmel insanu izâ mebtelâhu rabbuhu fe ekramahu fe na'amahu fe yekûlu rabbi ekramen. İnsan diyor kendisini Allah Teala imtihan ettiğinde, ona nimetler verdiğinde, ona gerçekten büyük fırsatlar sunduğunda Rabbim beni yüceltti der.
O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? Kötülük başıma gelen en iyi şeydir.
Güzel. Yani bak devamında diyor ki وَأَمَّا اِذَا مَبْتَلَاهُ وَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنْ. Allah yine onu imtihan etmek suretiyle rızkını kıstığında, imkanlarını daralttığında bu sefer de der ki Rabbim beni rezil rüsva et. Kelle. Asla. Ne bu ne o. Yani ne sana sunulan fırsatlar aslında senin için bir iyilik, ne de senin aleyhine dönmüş gibi görünen olaylar senin hakkında bir kötülük. Sen burada sadece bakış açısını düzgün bir kamera ayarını, lensi düzgün bir şekilde odaklayarak doğru görüntüyü yakalamakla mükellefsin. Tam anlamıyla aslında yapmamız gereken, bizden istenen şey bu kamerayı, lensi doğru bir odağa yerleştirmek. O zaman görüntü netleşiyor ve siz diyorsunuz ki aha mevzu gerçekten buymuş. Ama eğer onu unutursan bu sefer sana iyiliği dokunan insan ardı ardına yapıyor ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi. Artık onun karşısında kul köle olacak kadar alçalıyorsun. Bak unutuyorsun da. Tekrar eden, birisinden yana tekrar eden iyilikler, iyilikler seni iyice ezmeye başlıyor. Farkında olmuyorsun. Diyorsun ki filan adamın bana yaptıkları. O. Mesela bu kötü bir şey. Bu tehlikeli bir şey senin için. Neyi kaçırıyor adam? Bunların hiçbirisi gerçek anlamıyla bir iyilik değil. Bunlar senin bu dünyada nasıl davranacağın noktasında sana sunulmuş fırsatlar. Bu fırsatları bakayım eline geçtiğinde Allah Teala iyiye mi kullanacaksın, kötüye mi kullanacaksın? Yani aslında Neyi biz görmüş oluyoruz? Gerçek iyilik, gerçek kötülük diye bir şey yok. İyilik de kötülük de senin ona davranışınla şekillenen bir şey. O yüzden Hazreti Peygamber mesela aynı sadette diyor ki zalim de olsa mazlum da olsa kardeşinize yardım edin. Bak bu bakış açısı bize ne öğretiyor? Diyorlar ki tamam mazluma yardım etmeyi anladık ya Resulallah. Peki zalime nasıl yardım edeceğim? Bak zalim bir kardeşim var ve sen bu zalimdir. O zaman bunu çıkartalım. Yani diyorlar ashab ya Resulallah hani mazluma yardım etmeyi anladık. Peki zalime nasıl yardım edelim? Şimdi bak hiçbirinden aslında yüz çevirmiyoruz biz. Neyi unutmuyoruz? İkisi de bizim kardeşimiz. Günün sonunda gerçek anlam kardeşimiz olması. Onun almış olduğu zalimlik sıfatı geçici bir özellik ve giderilebilir. Üzerinden kaldırılabilir, ıslah edilebilir, dönüştürülebilir. Yani onu sen zulümden bir şekilde engelleyeceksin. Ya nasihatle engelleyeceksin, ya bir şekilde elini kolunu bağlayacaksın ve onun zulmetmesinin önüne geçeceksin. Ama bak dikkat et, burada hani gözden kaçırmadığın şey ne? Şu, yani o zalime diş bileyip onu yok etmek istemiyorsun. Hala amacın şu: ben bu adama da yardım etmem lazım. Çünkü bu adam cahillik yapıyor şu an. Yani kendisine yakışmayan bir şey yapıyor ve ben bu adama yakışan şeyi ona öğretebilirim diyorsun. Yani onun elini zulümden alıkoyarak ona yardım ediyorsun. Şimdi bu ne demek? Aslında kötülüğü de değerlendir demek. Kötülüğü de fırsata çevir. Yani o sadece mazlumu korumak iyiliğin tamamı değil orada. Aynı zamanda zalimi zulmünden engellemek de kardeşliğin gereği, iyiliğin gereği. Yani hem iyi olan da bir efendim senin için bir fırsat var. Hem de kötü olan da, belki kötü olandaki fırsat dediğim gibi iyi olandaki fırsattan bile daha değerli bir fırsat. Çünkü insanlar aslında saf iyiliğe yaklaştıkları yerde saf iyiliği kaybediyorlar. Ya saf iyiliğe yaklaştın sen. Senin Allah'la aranda ihlaslı, sadece onu düşünerek, sadece Allah emretti diye yapabileceğin iyilik tam da burada işte. Kendi menfaatinin, kendi hesabının aradan tamamen çekildiği zamanları kolla. Fırsatı iyi değerlendir yani. Nasıl ki mesela şeytan seni en zayıf halinde yakalamaya çalışıyor. Senin zayıf zamanlarını kolluyor. Aslında sen de burada en zayıf anı kolla. Bu çok diyeceksin ki bak bu uyanık olmak demek. Basiretli olmak demek. Bir dakika. Şimdi karşıma çok güzel bir fırsat doğdu. Ben bu adam bana bu zulmü yaptığı halde bunu affedebilirim. Affettiğin anda işte saf bir iyilikle karşı karşıyasın. Yoksa mantığı var mı yani? Affedince senin eline ne geçiyor bu dünyada? Yani yediğin kazıkla kalıyorsun adeta. Ama Allah'la onun arasındaki şeyi sen affedince bu seninle Allah arasındaki bağı Kuran şey oluyor. Yani burada aslında karşılaştığımız her şey bir paranteze alınmalı. Yani bütün, yani benim görüştüğüm bütün insanlar, yaşadığım bütün olaylar, bunların hepsi benim için cevaplanması gereken bir sorudan ibaret. Aşağıda birkaç tane seçeneğim var ve ben her defasında doğru cevabı bulmakla sorumluyum. Yani ben aslında onlarla muamele yaparken tamamen Allah'la, Rabbimle beraberim. Onunla olan alakamı düzenliyorum her defasında. Ama bunu unuttuğum zaman, yani aradan Allah çıkınca bu sefer mesela ben o adama bilenebiliyorum. Çünkü onu gerçek zannediyorum. O benim için artık gerçekten kötülük yapan, benim için düşman olan bir şeye dönüşüyor. Ama bir katmanı atladın. Oysa ki orada 3 katman var. 3. katmana çıkmalısın ve şunu söylemelisin. Bir dakika. Ben şu anda kendine dışarıdan bir filmde bakar gibi, ben şu anda esas olarak burada nasıl davranacağımla ölçülüyorum. Bunu unuttuğunda, rüyada olduğunu unuttuğunda, rüyanın içerisine girdiğinde ve gerçek zannetmeye başladığında onu gerçek bir düşman olarak görüp onu yok etme arzusu sende doğmaya başlıyor ve gerçek kavga doğuyor orada. Bu bakıyorsun ki anlamsız yere çocuklar gibi efendim kavga ediyorlar. Mesela bizim için çocukların kendi aralarında yaptığı kavgalar niye gülünçtür? Niye mesela biz onları mesela gülerek seyrederiz? Çünkü biz onların dışına çıkıp başka bir anlam verebilmişizdir ona. Deriz ki şuna bak, çocukların kavga ettiği şeye bak dersin. Onlar onu çok ciddiye almışlardır, o top kavgasını. Yani hayatları için çok önemli bir noktadır. Sen ise dışarıdan bunu gülerek seyredersin. İşte bunun aynısını aslında büyükler de yapar. Neyi kaybediyor adam? Bir dakika diyor. Bir adım geriye, bir kat yukarıya çıktığımız takdirde olayın bizim için bambaşka bir anlamı olduğunu göreceğiz diyemediği için. Esas konu unutuluyor.
Evet.
O yüzden Allah'ı hatırlamadığın her anda böyle bir tehlikeye girme riskin var yani. Allah'ı hatırlayınca anlam parantez içerisine alınıyor ve başka bir katmana geçiyorsun sen. Hep her şeyi aslında Allah'la anlamlandırabiliyorsun burada. O yüzden salih kullarla vesile olur mu? Onları böyle araya katsak efendim Allah'a yakınlaşır mıyız falan. Ya onu bırak. Allah'ın kötü kullarını bile <laughs> araya katarak Allah'a yakınlaşabiliriz.
Hocam kamera arkasında size malum sürekli bir şeyler <laughs> sorup darlıyorum. Yine kamera arkasında soracağım bir şeydi. Hazır karşımıza çıkan imkanlardan konuşunca burada sorayım dedim. Bir hadis-i şerif okumuştum.
Hı hı.
Manası şuna benziyordu. Hadis hatırlamıyorum, yıllar önceydi. Kendi hakkını, kul hakkını üzerindeki herkese helal edene bir müjde vardı. Yani bana bunu yaptı, sana zulmedeni affetmek gibi şeylerden koşunca aklıma geldi.
Hı. Hı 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 hı. Doğru.
Yani böyle bir şey var mıydı? Ben hadisi de detayını hatırlamıyorum. Sadece bir kitapta okumuştum. Hani güvenilir bir kitapta ama tam muhtevası böyleydi yani hadis-i şerifi hatırlamıyorum.
Tabii yani şöyle
O da bir fırsat ne ya da o hadisi hatırlıyor musunuz?
birebir buna temas eden bir hadis var mıydı şu anda doğrusu hatırıma gelmiyor. Fakat bu anlam var mı? Dinde sabit mi? Sabit. Neden sabit? Çok basit bir şekilde sabit. Mesela niye şöyle bir hadis var? Men setara mu'minen seterahullah yevmel kıyame. Kim bir mümini bu dünyada örterse, ayıbını, kusurunu gizlerse Allah da kıyamet günü onu örter. Bak sen bu dünyada nasıl davranıyorsun? Allah da sana onun gibi davranır. Kim bir Müslümanın ayıbını araştırır, ifşa etmeye çalışır, rezil etmeye çalışırsa Allah da onu rezil eder.
İlla dünyada örtmek gibi anlamamak mı lazım? Yani benim ona helal etmem aslında ahirette karşısına çıkmasın bu. Bununla şey olmasın gibi.
Tabii bak, tabii ki bu da bir örtme şekli. Bu da bir, yani sen mesela diyelim ki bak dedim ya, şimdi şöyle bir olay var. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmiş olmaz.
Olmaz.
Men lem yerham la yurham. Canlılara, insanlara, varlıklara merhamet etmeyene merhamet edilmez. Yani sen merhamet et ki Allah da sana merhamet etsin. Sen ört ki Allah da seni örtsün. Sen gizle ki Allah da seni gizlesin. Sen insanlara teşekkür et ki Allah'a da şükretmiş olasın. Bak bu da bir vesile bu arada. Tevessül konusuyla, yani tevessül konusunu konuşuyoruz ya. Ha bırak salih kulu, bilmem hangi kulu. Ya sıradan bir adam. Yani senin ayağına kargoyu getiriyor. Sen orada ne göreceksin? Yani onu Allah senin için yaratmış yani.
Evet.
Allah senin için onu kullanıyor. Sana kullandırtıyor onu yani. Hepimiz birbirimize bir şekilde hizmet ediyoruz burada. Burada anlamadığımız bir iş. Usta çağırıyoruz. Değil mi? Mükemmel bir şekilde yapıyor. Vay be diyorsun. Nasıl yaptı adam? Sana kalsa derme çatma saçma sapan bir şey yapacak. Yani bu dahi sen onun yaptığı hizmet karşılığında ne yapıyorsun? Bak teşekkür ederim diyorsun. Aslında bu teşekkür duygusunu biz insanlara duyuyoruz değil mi? Peki benim böyle bir teşekkür, şükran duygusunu bana o hizmeti bir şekilde sağlayan insana duymam kötü bir şey mi? Kötü bir şey olsa Hazreti Peygamber şöyle der. İnsanlara teşekkür etmeyin, Allah'a teşekkür edin. Bu sakıncalıdır. Çünkü insanlara teşekkür ettiğinde bu sefer Allah'ı unutabilirsin. Gerçek nimeti sana o adam veriyor zannedebilirsin falan. Ne diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? İnsanlara teşekkür etmeyin. Yani ben doğal olarak bana birisi bir iyilik yaptığında teşekkür, şükran duygusu yapıyorum. Ama bak dikkat et. Burada bu duyguyu o kişiye karşı duymam Allah'a şükretmemin bir parçası, özü.
O yüzden mesela ben gerçekten iyi bir kul olduğunu düşündüğüm bir insanı seviyorsam bu benim Allah'ı sevmemin bir parçası. Aynı şekilde. Yani ben mesela niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Bu Allah'ı sevmemden dolayı. Ben Allah'ı sevdiğim için onu seviyorum. Ben niye Hazreti Ömer'i seviyorum? Hazreti Peygamber'i sevdiğim için onu seviyorum. Onun öğrencisi. Yani sevdiğin kişinin parçasını da seviyorsun. Onunla alakalı olan şeyi de seviyorsun.
Ebu Cehil'i niye sevmiyoruz?
Tabii ki.
Sevdiğime...
Sevdiğine düşman olduğu için sevmiyorsun.
Evet.
Aslında senin gerçek sevdiğine bağlı olan her şeyi sevmeye başlıyorsun. Yani dolayısıyla benim mesela peygambere olan sevgim sadece saf bir insana olan sevgim değil. Allah'a olan sevgimden dolayı ben peygamberi sevdim. Hazreti Ömer'i niye sevdim? Hayırdır? Ben Hazreti Ömer diye bir insan tanımazdım ki. Hazreti Peygamber'i sevmemden dolayı Hazreti Ömer araya girdi. Onu da sevmeye başladım. Yani onunla alakalı olan her şeyi bu sefer sevmeye başlıyorum. Ben bu alakayı kurmada isabet etmek zorunda değilim bu arada. Yani ben sıradan bir insanı da seviyorum mesela ümmeti Muhammed'de. Bu bile yeterli. Diyorum ki benim kardeşim diyorum mesela. Bu da bizden istenen bir şey bu arada. Yani yapsan da olur, yapmasan da olur değil. Hayır, yapmalısın bunu. Hepiniz birbirinizi kardeş olarak bilmelisiniz diyor. Bu da bir tevessül çeşidi bu arada. Ben seni kardeşim olarak biliyorum ve kardeşlik hukuku öyle adı kardeş olarak koymak mevzusu değil. Mesela ben ne yapmalıyım? Kardeş olarak biliyorsam seni savunmalıyım. Arkandan kimseyi sana konuşturmamalıyım. Senin hukukunu korumalıyım. Öylesine konmuş bir adı kardeşlik, içi boş bir şey değil. Nasıl bir insan kardeşine herhangi bir şekilde kötülük yapmazsa arkasından kötülük yapılmasına da müsaade etmez. Bunların hepsi mesela buna giren konular.
Yani.
Mesela Hazreti Peygamber ne diyor? Bir kutsi hadis. Allah Teala'dan bildirdiği bir anlam. Eynel mutahabbune fi celali diyor Allah Teala. Benim uğrumda birbirlerini sevenler nerede? Kıyamet günü. Allah Teala diyor ki eynel mutahabbune fi celali. El yevme uzilluhum fi zilli yevme la zille illa zilli. Bugün hiçbir gölgenin olmadığı günde ben onları gölgemde gölgelendireceğim. Şimdi Allah Teala bilmiyor mu eynel mutahabbun diye soruyor yani, haşa. Allah'ın sorusu öğrenmek için değil. Ama niye soruyor? Bu sorunun anlamı ne? Herkes onları görsün. Bak, herkesi onları aslında övüyor Allah bu soruyla. İşte bunlar benim için birbirlerini seven insan. Ve onlar diyor diğer insanlar meşakkat çekeceği anda bu insanlar benim gölgemde gölgelenip meşakkat çekmeyecekler. Peki yaptıkları amel ne abi? Yani
Birbirlerini Allah için sevmek sadece.
taş atıp kolları mı yoruldu?
Oturduğu yerden, bak Allah katındaki en değerli ameller genelde böyle oturduğun yerden yaptığın amel. Bakıyorsun etrafına, koluna, eline bakıyorsun. Diyorsun ki beni bir zat yarattı. Tamam. O her şeye kadirdir. Her şeyi biliyor bak belli. Bu Allah katındaki en büyük amel. İman.
Eyvallah hocam.
İman. İkrar ediyorsun. Allah katındaki en büyük amel. Sonra diyorsun ki Allah'ın yarattığı bu insanları seviyorum diyorsun. Oturduğun yerden kalbinde muhabbet duyuyorsun. Onların iyiliğini istiyorsun. Diyor ki Allah katındaki en büyük amellerden biri. Ya yarın kıyamet gününde arşın gölgesinde gölgelenmene vesile olacak kadar büyük bir amel. Allah namına insanı seviyorsun. Ya sevgi yani. Yorulmadan yaptığın. İman. Yorulmadan yaptığın bir amel. Böyle beden gücü harcayarak, yorularak, çileler çekerek, kendini bitap düşürerek yaptığın şeyler değil bunlar. O yüzden arkadaşlar en büyük ameller çok yakın ameller. Cennet hepimize ayakkabımızın bağından daha yakın. O yüzden Allah'ın kötü kullarını tevessül edin. Kötülüğü fırsat bilin. En güzel fırsat kötülüktedir. Yaşasın <laughs> kötülük.
Hocam tevessül diye girip beni ters köşe yaptınız. <laughs> Yine son olarak benim gibi avamiler için salih zatlara yapılan tevessül hakkında da,
İşte burada az önce dedim ya. Bak bu adam bunu neyin hatırına seviyor? Salih olması. Ben niye Hazreti Ömer'e özel bir sevgi besliyorum? Sıradan bir insan değil. Fazladan özelliği var diye düşünüyorum. Değil mi? Öyle inanıyorum. Çok büyük bir adam diyorum. O özelliği bende Hazreti Ömer'in sevgisini başka bir yere koyuyor. Bu da bir tevessül bu arada. Benim Hazreti Ömer'i sevmem bir tevessül. Çünkü Hazreti Ömer sıradan bir insanın hak ettiğinden daha fazla sevgiyi de hak eden bir insan. Hazreti Peygamber nasıl sıradan bir insanı sevmemden daha fazla sevmem gereken bir insan. Allah Teala her şeyden daha fazla sevmem gereken bir varlıksın.
çünkü en sevdiğime en çok hizmet eden ya da onu seven.
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Allah Teala diyor iman edenler en fazla Allah'ı sever. Yani Allah'a duydukları muhabbet en şiddetli. Eşeddu hubben lillah. Yani bizim en fazla sevdiğimiz varlık Allah Teala. Ondan sebep Hazreti Peygamber, ondan sebep Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer vesaire. Aslında sen orada Allah için olan bir şeyi seviyorsun. Yani sıradan bir insanı sevmen bile Allah katında seni yüce bir makama eriştiriyor. Bak, yani sevgi deyip biz bugün küçümsüyoruz. Yani ne yani? Şimdi hep insanlar böyle bakıyor. Yani şirk, mesela gözümüzde şirk denilen, küfür denilen günahın büyüklüğü canlanmıyor. İnsanlara sorsan bu dünyadaki en kötü, en zalim insanlar kimlerdir? Verecekleri örnekler böyle cinayet işleyenler, insanları öldürenler falan. Çünkü gözle görünen ameller yapıyorlar ya, insanlar bunlardan etkileniyor doğal olarak. Ama Allah katında o değil. Allah katında küfür, şirk, Bunlardan çok daha büyük bir suç. Ama entelektüel bir suç. Masa başında yaptığın bir suç. Otururken yaptığın bir suç. Hiçbir taşı kaldırmadan yaptığın bir suç. Ve seni ebediyen mahveden bir suç. İlginç. Öbürü de masa başındayken yaptığın bir amel. İman seni ebediyen kurtaran bir amel. Düşünce suçları. Affedilmeyen suçlar. Eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar. Tevessülle kalın. Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince bene ulaşma yolculuğu mu?